Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi iki tane futbolcu kartı, iki tane Squid Game kartı, bir tane kelebek tarak, bir tane düdük, bir tane oyuncak bıçak, bir tane de büyük tarak.
Bacaklarını hisset.
Bugün sizlerle birlikte bunları deneyeceğiz.
Bilmiyorum. Oynatamıyorum.
Ben bunları bugün aldım, hiç denemedim. Bir kere denedim de hepsinden açmadım kutularını. Hadi bakalım deniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben kameramı şuraya koyayım. Hemen görünecek şimdi. Tamamdır.
Geçen kimle tanıştık biliyor musun?
İlk arkadaşlar oyuncaklarla başlayalım, sonra kart.
Masum Konuk'la.
Bu kelebek tarak biliyorsunuzdur.
İzlemiş beni. Çok sevmiş.
Bakın böyle bıçak sallanabiliyor.
Seçmelere geldi.
Ama bildiğiniz tarak. Çok güzel. Bunu kenarıma alayım. İkinci olan düdük. Çok güzel. Dördüncü böyle bıçak arkadaşlar. Bakın plastik. Bakın. Bak. Ama ben diğer oyuncağımı getirmemişim arkadaşlar. Bir dakika. Getirdim arkadaşlar. Bakın bu.
Belki sonra artık maçtır be abi.
Bunu da kenarıma alayım.
Şampiyon oluruz.
Bu da böyle yapınca kuş gibi ses çıkıyor, gibi.
Bıyık Sana da teşekkür ederim. Belki sonra Avrupa giderim he abi.
Bunu da bugün aldım.
Tabii lan. Gel gitmez misin?
Ve kaç oldu? Ve beşinci olanımız Squid Game'li tarak.
Abi ben İngiltere'ye gideceğim ya.
Bakın.
Bir okulu hayalim var.
İkisi aynı değil mi arkadaşlar? Bakın.
Bak eniştenin takımı.
Bak. Bak bu da çok büyük tarak. Ama bu daha güzel tarıyor. Evet, geldik yumurtaların faydalarına. Şimdi şu futbolcu kartlarını açalım.
İnşallah çok tutmazlar burada.
Oo, buradan bir tane yabancı futbolculu bir yapışkan çantana yapıştırabilirsin. Bakalım. İki tane de şu yabancılar çıktı. İsmini okuyamıyorum. Yabancı olduğu için. Bir de bu çıktı.
İyi tabii.
Arkaları şöyle arkadaşlar.
Doktor amca, ne zaman kalkacağım ben? Bak seçmelere gitmem lazım.
Güzel bir şey çıkmadı ya. Bakın. Bunlar. Başka bir şey yok.
Size biraz müsaade eder misiniz?
İkinci futbol kartımız.
Kapıdayım.
Bunlardan da güzel bir şey çıksın var ya. Beşiktaşlı oyuncudan yapışkan. Abi Arda Güler ya da Osman ya da Icardi çıksın ya. Bunlar çıktı arkadaşlar. Kart açılımlara devam.
Nasıl ya? Hayır.
Gene yabancı. Kart düştü ya.
Ekrem abi. Ekrem abi.
Başka yok.
Ne diyor bu adam? Ne diyor bu adam Ekrem abi?
Yabancı hep ya. Abi var ya, Arda Güler çıksaydı ya.
Sus da ne diyor abi? Ne diyor bu adam abi?
Bakın başka yok değil mi bir yerde?
Bir şey söyle ya.
Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere.
Seni en iyi hastanelere, en iyi doktorlara götüreceğim. Tamam.
Ve arkadaşlar Squid Game kartı.
Söz veriyorum sana.
Squid Game'in üçüncü sezonda yirmi yedi Haziran'da unutmayın.
Doktor niye öyle diyor abi? Doktor niye öyle diyor abi?
Güzel görünüyor.
Bir şey söylesene abi. Bir şey söyle lütfen abi.
Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bir şey söyle abi.
Böyle bir yapışkan.
Şeytan.
Ve arkadaşlar çok iyi şeyler çıktı.
Yemin ediyorum bacaklarını keserim. O adam beni o kadar.
Squid Game birinci sezondaki adam çıktı bir tane.
Tamam.
Oy!
Koşacaksın, uyumayacaksın.
Neler çıktı neler.
Bu adam niye öyle diyor o zaman? Doktor niye öyle diyor abi? Doktor niye öyle diyor abi? Bir şey söylesene abi.
üç kart alınır.
Bir şey söyle lütfen abi. Bir şey söyle abi. Yalvarırım sana abi.
Bakın arkadaşlar, Seong Gi-hun
O adamları tek tek bulup gebertmezsem yemin ediyorum bacaklarını keserim.
ve
O adam beni o kadar
ve bu da Gi-hun. Çünkü bakın bu player dört yüz elli altı, bu da player dört yüz elli altı.
O adamları yemin ediyorum bacaklarını keserim.
İkisi de Gi-hun.
Yemin ediyorum bacaklarını keserim. O adam öyle şeytan. O adamları tek tek bulup gebertmezsem yemin ediyorum bacaklarını keserim.
Çok iyi.
O adam beni o kadar tanışır.
Bunu anlayamadım. Bunu anlayanlar varsa yoruma yazsın.
O adamları tek tek bulup gebertmezsem yemin ediyorum bacaklarını keserim. O adam beni o kadar tanışır.
Bir de Squid Game'de birinci sezon Seong Gi-hun'a İzban durağında, yani tren durağında Dakşa oynatan adam.
Bir şey söyle abi.
O adamları tek tek bulup gebertmezsem yemin ediyorum bacaklarını keserim. O adam beni o kadar tanışır. Anlamıyorum o kadar.
Bunun adı yazmıyor.
O gün ayaklarımı kaybettim.
Güzel.
Ama gerçek bir abi kazandı.
Diğer ikinci kartımız.
Eşref abi o günden sonra ölene kadar bana her baktığında bugünü hatırlatırdı.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ve şimdi de ikinci kart.
Gözleri meğer de jandarma pişmanlık ve öfkeden ağlardı.
Oy, çok güzel yapışkan çıktı. Frontman.
Eşref abim asla unutmazdı.
Frontman yapışkan.
Onun laneti buydu.
Abi çok iyi şeyler çıkıyor ya. Değişik değişik oyuncular, ben hiç görmedim bunları. Birinci sezonda ikinci sezonu bitirdim hala şey.
Nasıl görmediniz adamların geldiklerini?
Gördük yengeciğim de maalesef biraz geç kaldık.
Şunu anlayan varsa yoruma.
Biraz iş yaptım.
Bunu tanıyanlar varsa yoruma.
Ama bilseler de oynatsak hepsini tek tek bulacağız.
Şu yuvarlağı da bilenler yoruma. Bir de böyle çıktı arkadaşlar. Squid Game kartları çok güzel. Ve toplam kaç kart oldu şimdi bakalım. Şimdi tek tek bunları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört. on dört de buradan çıktı. on dört, on dört, yirmi, yirmi sekiz yapar. Yani yirmi sekiz tane kart var.
Yardım falan olmayın diyorum.
Görmüş olduğunuz gibi.
Polis de yakıştı olanı tutmuşlar. Ee?
Bunu Squid Game kutusuna koyuyorum.
Sizi niye öldüreceğiz o zaman? Beni vuranlar elini kolunu sallayarak geçecek mi? Onlar bizim oğlumuz. Şu an sadece bizim doktorumuz.
Bu arada arkadaşlar sekiz çarpı sekiz, yani sekiz çarpı sekiz söylüyorum.
Her yere haber salın. Duyan, gören, bilen kim varsa gerekirse para Ne olursa olsun o tetiği çeken cezasını çekecek.
Bilenler yoruma yazsın. Bu bir matematik sorunu. Bilene yorumuna kalp atacağım. Söz.
Ben Nisan'ı bırakıp otele geçerim. Siz de adamları araştırırsınız.
sekiz çarpı sekiz kaç yapar? Çarpı diyorum, artı değil.
Hadi.
sekiz çarpı sekiz kaç yapar? Yorumlara bekliyorum. Şu yapışkanları alacağım ben ya. Bir tane yapışkan aldım Squid Game'den. Bunları kutusuna iade ettik. Şimdi bunları masaya koyayım. Bir saniye arkadaşlar. Bir de bakın böyle tarık çok iyi abi. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ama yüzünü de görmüş oldum.
Görüşmek üzere. Bay bay.